Herkese merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün Dağcı Survival'dan Doğuş'la beraber dün akşam Steam'e gelen Battle Battalions oynayacağız. Merhaba Doğuş.
Merhaba abi. Arkadaşlar oyunun ismi berbat. Ya böyle oyun ismi mi olur?
Aynen abi ya.
<laughs> Amına
Battle Battalions nedir ya? Bu videoyu, hatta şu ismi söyleyebilmek için birkaç defa videoyu başlattım arkadaşlar.
yeter.
<laughs>
Aynen. İsyan artık. Böyle gireceğiz videoya.
Evet.
Böyle isim mi bulamadınız?
Evet.
Neyse.
Evet Doğuş.
Arkadaşlar oyuna ilk girdiğinizde size 3 tane birlik sunuyor. Askeri birlik, araba, tank.
Evet. Ve askerlerden oluşuyor bu birlikler.
Aynen. Bu sinirden artık böyle isim mi olur ya? Olmadı artık mağazaya girersiniz. Başka bir birlikten ulaşabilirsiniz.
Evet, buradan ücretli bir şekilde alabilirsiniz. Oyunda birkaç defa karşılaştım. Bunlar adamın canını yakıyor ya. Evet arkadaşlar, biz size sunmadan önce arayüz İngilizce olduğu için birkaç defa bir oynama deneyiminde bulunduk. Ne yapıyorsun <laughs> oğlum? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden son hızla devam ediyoruz. Bu oyunda ne sunacağız size? Arkadaşlarınızla beraber nasıl oynarsınız bunu göstereceğiz. Doğuş orada mısın?
<laughs> Buradayım burada.
Heh, evet. Sağ alttan Friends'ten arkadaş ekleme butonuna geliyorsunuz. Buradan arkadaşınızın ismini yazıp arkadaşınızın pending tuşuna basıp buradan arkadaşlarınızı onaylaması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde ekrana vesaire gelmiyor, bilginiz olsun. Arkadaş ekledikten sonra şurada arkadaşınız bu şekilde çıkması gerekiyor. Ondan sonra oyuna girmek için arkadaşınızla beraber grup butonuna tıklayıp buradan arkadaşınızın ismini yazacaksınız. Dağcı Survival. Evet, grup gönderiyoruz Doğuş'a şu an.
Ekrana da böyle bir şey geliyor.
Evet.
Buradan da accept amcaya tıklıyoruz.
Evet. Evet, şöyle bir şey oluştu arkadaşlar. Bu oluştuktan sonra
Birliklerinizi seçiyorsunuz.
aynen.
Seçtikten sonra ready, hazır olduğunuzu söylüyorsunuz.
Kesinlikle ilk başta birliklerinizi seçin buradan. Hangisiyle oynamak istiyorsanız.
Ben arabayı seçtim.
Ben de arabayı seçtim. Doğuş, bugün seninle beraber araba yapalım.
Tamam.
Buradan battle deyip evet arkadaşlar, burada şöyle bir 3 seçenek çıkıyor. Sanırım oyun beta olduğu için ama burada da bak şey vermiş. Serverları vermiş. Yani onu fark etmez bizim için hangi server'a girdiğimiz. Burada player player yapabiliyorsun. Yani Doğuş'la ben birebir kapışabiliyoruz. Burada da biz grup olarak 5'e 5 maç yapıyoruz. Yani bize farklı bir 5 kişi daha geliyor.
Oyunda da ayrıca bir FPS kasma sorunu var. O da sanırım oyunun yeni çıkmasından sebebi yani. Zaten ne zaman yeni bir oyun çıksa illa bir FPS sorunu olacak.
Kesinlikle bir açık veriyorlar ya. Evet, buradan bir klik yapıyoruz.
Aynen.
Oyuna başlamak için hazırız diyoruz.
Rakiplerimizin olduğu taraf. Biz bu tarafta bak, haritanın yeşil kısmında doğacağız. Karşı tarafa doğru, karşı kırmızı bayrağa doğru saldırmaya çalışacağız.
Evet, amacımız harita içerisinde 3 tane bayrak var. Bu bayrakları daha fazla elinizde tutarak puan biriktirmeye çalışıyoruz. Belli bir puan yaptıktan sonra zaten bölümü kazanıyoruz.
Aynen. Bizim bölgeden karşı bölgeye füze yolluyor. Füze yollayınca tamam, işi bitti.
Aynen.
Victory. 250 puan diyor galiba burada, değil mi abi?
Büyük ihtimalle.
250 puan toplayacağız.
Büyük ihtimalle 250 puan yapmak gerekiyor Doğuş. Evet Doğuş, hem bir harita belirleyelim.
Aynen.
Sen birine git, ben birine gideyim. Direkt yapıştıralım. Çünkü beklemeyelim bunları.
Ben C'ye gideyim.
Ben de A'ya gideyim o zaman.
Tamam.
Direkt alalım, hiç yoktan biraz puan kasalım. Hadi kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin abi.
Füzelerin kapakları açıldı abi.
Hemen C'ye bir tane hemen gönderemiyormuşuz. Tamam.
Evet, 20 saniye.
Biraz bekleyelim o zaman.
Burada 3 tane skillimiz var. Bizim oynadığımız şeyde, moddaki bu BTR'lerde en baştaki Q'ya basarak base'e ışınlanabiliyoruz saldırı anında. W tuşuna basarak bu an saldırıyorsak eğer görünmez olabiliyoruz. Şu P tuşu sanırım, pardon R tuşuymuş.
Aynen.
R tuşuna basarak da istediğimiz yere bir gözcü koyuyoruz. Yani şöyle uzakları göremiyoruz.
Tabii bu sadece bu birlik için geçerli.
Abi.
Diğer birliklerde farklı skill'ler oluyor.
Aynen, her karakterin farklı farklı şeyleri var.
Skill'leri var.
Doğuş, ben burayı alıyorum.
Ben de burayı aldım gibi.
Aynen, ben de almak üzereyim neredeyse.
Ben hemen şuraya bir tane
Adamlar da B'yi aldı. Evet, biz burayı aldık. Aha, bize gelenler var. Abi bunlar bildiğin çok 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 saldırıyor ya.
<coughs> Böyle hapşırma mı olur, gözünü seveyim.
<laughs> Çok yaşa Doğuş. Doğuş, düşmanların bir tane tankını yedik abi.
Eyvallah.
Çok güzel gidiyoruz. Buraya araya bir tane sıkıştı. Hadi yavrum, sen de gitmek üzeresin. Hadi yetişemezsin. Hadi yetişemezsin. Hadi yetişemezsin. Aha. Aldık, çok güzel. Doğuş. A'ya fena saldırıyorlar. Abi buradaki tanklar niye büyük böyle? Evet, bas abi. Görünmezliği bas.
Aynen abi, A'ya bayağı bir saldırıyorlar.
Buraya bir tane destek geldi.
Boş.
Şöyle bir yakınlaştırma yapalım. Bize doğru saldırıyorlar bayağı bir. Şunları da hemen buradan kovalım.
Abi ben A'dayım. Burayı almaya çalışıyorum hala. Görünmez oldum. Ha, gel buraya. Şuraya bir göz at, geleni gideni görelim.
Şu an C'ye bayağı bir saldırıyorlar.
C'ye mi giriyorlar?
Hatta aynen C'ye bayağı bir, benim olduğum tarafa bayağı bir saldırıyorlar.
Ben A'dayım. Buranın puanını kasmaya çalışıyorum.
Hatta ben respawn'ı hemen basayım. Respawn olmam lazım. 6, 5.
Respawn olmadan önce şey yap istersen. Bak bir gözcü bas, ondan sonra respawn ol. O zaman vuramıyorlar.
Ha, öyle deseydin ilk yapardım.
Aynen, sıkıştığın zaman bas gözcüyü.
Okey. Abi C'yi aldılar. Kurtaramadım.
Oba, çok güzel. Nereden yedim abi ben onu ya?
Burada birazcık dolaşalım.
Oo. Ben bir respawn oluyorum. Burada çok aşırı canımı götürdüler benim.
Canımız doluyor burada durunca. Şeyimizi, health'imizi yeniliyor.
Evet.
Ben seni bekleyeyim istersen beraber çıkalım yola.
Evet, respawn oldum. A'ya biraz destek gerekiyor aslında. A'ya gidebilirsin.
Abi C'de kimse yok ya.
C'de de mi kimse yok?
Aynen. A'ya gidiyorlar. Biz C'ye gidelim mi?
Tamam, biz C'ye gidelim o zaman. Doğayım da 3 saniye kalmış. Ben doğdum, hadi C'ye tıkla.
Tıkladım abi.
Aslında birkaç saniye bekleyip şurada biraz can doldurayım mı?
Sen bir doldur aynen.
Sen şey yap istersen. Ya da bekle sen de beni. Abi adamlar bizim puanımızı geçmeye başladı Doğuş. Sen yardır abi C'ye.
Aynen abi ya.
Sen yardır, arkandayım.
Bence de yardır.
Sen yardır C'ye, hatta ben de B'ye gidebilirim bile.
Yardır. Yardır. Bir C'ye uğrayalım da. Abi C'de iki tane böyle kule gibi bir yer var.
Abi sen C'ye git.
Sen birine çık istersen.
Bak sen C'ye gir, oraya al. Ben de C'nin yanındaki helikopter pistini alayım.
Aynen abi koş.
Bu ne lan? Nereden saldırıyorlar bana? Aha. Doğuş hemen yanındayım. Dur dur bekle bir saniye.
Geleyim mi oraya?
Oğlum bana kim ateş ediyor böyle ya?
Gel gel benim yanıma gel.
Tamam da abi o nasıl bir ateş şeklidir o? Ben şu helikopter pistini alıyorum. Bak şimdi sana saldırıyor. Nerede oğlum o?
Bana mı saldırdı?
Doğuş nereden ateş geliyor sana?
Bilmiyorum ki abi.
Biri roket atıyor sana, farkında mısın?
Ben onu bulacağım ya. Dur bir saniye.
Şuradan geliyor ya. Dal şuna.
Şu piçe bak ya.
<laughs>
O zaman ben diyorum lan nereden geliyor bu roket?
Oo abi gel gel gel, yardıma gel.
Doğuş bence bunlardan kaçalım mı biz ya? Ha, gel.
Abi alırız alırız gel.
Nasıl alacağız bunları?
Ne yaptım ben, bir şey ekledim. Görünmez mi olduk? Ne yaptık?
Yok, görünmez olmadık da gücümüz arttı herhalde.
Abi şu an geçtik onları farkındaysan.
Evet. Şu an baya baya öldürüyoruz adamları. Doğuş bence var ya bir görünmezlik bas.
Bastım da ya ben çoktan onu da. Abi istersen dur ben şunu hemen basayım da.
Dur bastım, şu an bizi görmüyorlar. Bence kaç. Şu adamlar.
Respawn'la.
Ha, bir respawn çek.
Oha 30 saniye bekletiyor. Abi benim iki tane arabam kaldı.
İki araba mı kaldı? O kadar öldün mü lan?
Evet. Aynen orada saldırdılar ya bana bayağı.
Ha. 17 saniye sonra A'ya gidelim.
Artık A'ya mı?
Aha.
Abi orayı alıyorlar ama.
Abi orayı alsınlar, boş versen A'ya gidelim.
İyi.
Direkt bas A'ya. 3,5 saniye kaldı benim. 2, 1. Doğdum.
Ben seninle beraber geleyim ki. İki kişiyim zaten.
<laughs> Sana çok kötü vurmuşlar. A'ya alalım. Benim bir tane adamım ölmüş ya. Abi 160 olduk. Çok güzel gidiyoruz.
<laughs> Abi orayı almışlar ya. Ama yine gidelim.
C'ye mi? Şey A'yı mı? A'ya.
A'ya almışlar bizimkiler.
Tamam işte koruyalım, bak adamlar geliyor. Zaten sorun orada.
Tamam.
Böyle puan kasıyoruz. Saldır abi saldır.
Abi bunlar yer bizi.
Kaç.
Bizim bölgeye gel. <laughs>
Gaza geldi benimkiler. Abi adamlar puan.
Abi gel C'ye baskın yapalım.
Hadi yardırıyorum C'ye.
Gel. Hepsi A'ya gitti çünkü. Biraz daha dayanırsak alacağız.
Çaktım gözcüyü, C boş.
Bu bölgeye girdiğimizde belirli bir puan birikiyor. 250 puan topladığımızda bizim bölgeden karşı bölgeye doğru bir füze yollanıyor arkadaşlar. Sonra kazanıyoruz. Hemen buraya gelelim abi, toplayalım puan.
Aha şurada var. Bak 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 bak. Abi şurada hemen bekliyor. Şuna gir.
Abi ben nereye atayım şu gözleme muhabbetini? Dur bakayım.
Dur şurada biraz puan biriktirelim abi.
Abi ben havaalanına atıyorum. Yok, havaalanında bir tane. Senin adamın var abi havaalanında.
Ha ben bilerek bıraktım onu oraya. Orayı alsın diye.
O gördün mü? Bak oraya adam gidiyor.
Senin adamı alıyorlar.
Çektim çektim. Diyeceğim de çekememişim.
Abi aldık aldık aldık. Bizde.
Abi nereye almaya çalışıyor bunları? Gel şu askerlere saldır. Hemen aşağıda geliyorlar.
Şu gözcüyü alalım mı? Ha, almışız. Tamam. Abi tanklar geliyor.
Aşağıdan aşağıdan dolaş.
Bizim arabalar level mi atladı?
Bilmiyorum ki, B'ye gidiyorum ben.
Geliyorum senden. Abi bize geliyorlar ha şu an.
Gelsinler. Ben B'ye gidiyorum.
Evet. Bayağı B'ye geldik biz gizli gizli. Abi. Şu gözcüyü alalım buradan. Abi şu göze ateş etsene.
Dur bir saniye, aşağıdan adam geldi.
Tamam sen onu al.
Dur o gözcüyü alayım ben.
Aynen.
Hadi oğlum, neredeyse 200 kasıyoruz hadi. Uf, adamlar da neredeyse şey oldu ya. Doğuş kaç. Ben şuna saldırayım. Ha, sen orada dur, ben şuna saldırayım.
Nereye?
Doğuş buradan gidiyoruz. A'ya.
Abi 205 oldu. Az kaldı ya.
Abi A'ya devam. A'ya devam. Adamlar da 120 oldu ya.
Biz bayağı fazlayız ama abi.
Olsun.
Abi şuradaki şeyi alırsak kazanırız. Gel gel. Sağ tarafa sap.
Abi sen oradan devam et bak. Neyi alacaksın?
Sağ tarafa sap.
Dur hepsini değil. Şunu gönder yeter. Sen devam et. Gel benimle. O gitsin oraya alsın o.
Tamam.
O tek başına alır orayı.
Abi şurada da var, gelsene.
Nerede var ya?
Şuraya da gönder. Bana bir tane destek at, gideyim şuraya alayım.
Attım oraya da.
Abi Burası bizde.
Aynen iki yerde çarptık orada.
Sen neredesin?
Ben şimdi şey almaya çalışıyorum A'yı.
A'yı mı? Dolanayım mı arkadan? Hatta şuraya çıkayım ben de.
Hiç uğraşma, boş ver. Abi niye puan atmıyor? Abi bir tane adam lazım bu C'ye, C'ye, C'ye. Ya da B'ye girelim abi ya. Of, B'yi iyi tutuyorlar.
B'yi mi?
Ben şeye gidiyorum. C'ye gidelim hadi. Gerçi A'yı alıyoruz neredeyse.
C'yi aldılar abi.
Şu A.
A'yı aldık.
Abi 212 puan hadi. Devam et böyle.
Şu helikopter pistine gidelim mi?
Abi niye burada böyle bekliyor bunlar ya?
Abi helikopter pistine gidelim mi?
Abi iki tane çarptılar bana. İki tane adamım kaldı.
Şeyi de al. Orada duran elemanı da al.
Respawn çektim. O da gelir büyük ihtimalle. Hadi be oğlum. 12 saniye kaldı. 215 olduk. Adamlar 180 oldu ya. Abi şeye gitmemiz lazım. C'ye gidebiliyorsan git. Bas C'ye.
C'ye mi?
Hı.
C zaten bizde.
C bize değil. Daha almamışız. Git oraya destek var işte adamlara.
İki tane adam var ya bende. Gideyim hadi. Ben helikoptere de gideyim de.
Ben biraz can doldurayım da adamlar 200 oluyor neredeyse. Hadi oğlum can dol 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 dol. Siz gidin. Sen de dol.
Oha, ne oluyor lan buraya? Abi helikopter de bizde.
Abi ne kadar kaldı?
250 toplamamız lazım. Abi şeye gidebilir misin? A'ya, o tepeye.
Nereye?
A'ya gidebilir misin? A'ya alıyor bir tane adam.
Gidiyorum. 3 tane adam var ama oo, orada beni haşet ederler ya.
Objective A locked. Unit under attack.
Abi adamlar neredeyse geçecek bizim puanımızı ya.
Enemy now in the lead.
Şuraya bak, iki adamla bayağı bir dayandık da adamlar bizi geçiyor abi şu an.
Oğlum yenileceğiz lan.
Bizim bölgeye mi girdiler de bu kadar?
Şu an anlam veremiyorum. Abi bitti, bitecek oyun neredeyse. Dur gitme ya.
10 saniye. Abi bende bir tane adam kaldı ya.
Of, 247'de durdurduk abi.
Ya bitti.
Ah, kaybettik be.
Ama iyi dayandık da biz bayağı öndeydik ya.
Aynen. Bize çaktılar.
Hani nerede bir eksiklik yaptık ki biz?
Anlamadım ben de.
Evet.
Evet abi, yenilgimizi kutluyorum.
Abi oyun hakkında bir şey söylemek ister misin?
Oyun ilk çıkışa göre aslında güzel yapılmış gibi duruyor. Yalnız daha ilk günden böyle hani nasıl diyeyim sana, bir şeylerin paralı oluşu biraz sarstı beni ya. Baksana şuna, parası olan girer alır.
Aynen. Aynen.
Bak o mesela şeyleri, büyük tankları öldürememizin en büyük nedeni paralı tanklar olmalarıydı.
Aynen.
Ya bu biraz şimdi buna bir 10 üzerinden puan verecek olursak bence ne bileyim şöyle bir 4'ü falan hak ediyor gibi geldi benim için.
Abi, oyun oynanışı falan güzel.
Evet.
Grafikleri güzel. Çok da fena değil.
Grafikler de güzel yani, ama çoğu oyunda neredeyse şey yapılmış.
Ama grafikleri kasacak oyunu bilgisayarı kastıracak kadar iyi değil yani.
Red Alert gördüm. Karşımda aynen.
O FPS sorununu giderirsin bence.
Aynen bence de. Ama karşımda bir Red Alert gördüm sanki ben ya.
Yani
Evet. Evet arkadaşlar.
bir videomuzun da sen.
Bir videomuzun daha <laughs> sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.